Evet, şimdi gelelim güzelliğimize. Sabah aynaya baktığınızda kendinizi en iyi halinize görmek ister misiniz? Tabii ki her kadın gibi biz de isteriz. Güzellik artık daha kalıcı, daha doğal. Bu alanda hem sanatı hem tekniği birleştiren özel bir isim var. Bugün stüdyomuzda kalıcı makyaj uzmanı Büşra Tekel.
Kalıcı makyajda kaş uygulamaları nasıl yapılır? Microblading işlemi kimler için uygundur? Hiç kaşları olmayan birine microblading kaş yapılır mı? Hepsini kalıcı makyaj uzmanı Büşra Tekel'le konuşacağız az sonra.
Hoş geldiniz Büşra Hanım.
Merhabalar, hoş buldum.
Harika, güzel bir kadın karşımda.
Teşekkür ederim. Aynı şekilde.
Vallahi ışıltı geldi stüdyomuza.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi kadınların en çok merak ettiği, sabah da kalktığımızda böyle her anımızda kendimizi güzel hissedeceğimiz en güzel konulardan bir tanesindeyiz.
Kesinlikle.
Kalıcı makyajı konuşacağız bugün.
Evet.
Ben hemen en çok merak edilenlerle başlamak istiyorum.
Hı hı.
Microblading ve pudralama arasında bir kafa karışıklığı var kadınlarda.
Evet.
Arasındaki fark nedir? Hangisi kimler için uygun olur?
Şöyle, microblading daha doğal bir görünüm isteyen, böyle kıl kıl, tane tane durmasını isteyen kişilerin tercih ettiği bir işlemdir. Pudralama işlemi ise daha belirgin, hatları daha net, sabah uyandığımızda böyle daha makyajlı olabilen, bir etki verebilen bir işlemdir. Yağlı ciltli kişilerin pudralama işlemini tercih etmesi gerekiyor. Kalıcı makyaj başlı başına zaten güne güzel uyanmamıza sebep oluyor.
Peki bu iki tekniği de bir arada uyguladığınız süreçler ya da kişiler olabiliyor mu? Bunu neye göre karar veriyorsunuz?
Evet, şöyle kuru ciltler ya da doğal görünüm isteyenler dediğim gibi microblading işlemini tercih ediyorlar. Mix işlem dediğimiz bir işlem var. İkisini match ettiğimiz. Başlangıçlar daha doğal, sonlara doğru daha yoğun tercih edenler iki uygulamayı birden yaptırabiliyorlar.
Hı hı. Peki kaş tasarımı yaparken tabii bunu herhalde kişiye özel yapıyoruz. Peki burada hem işte kişi mesela geliyor kaş görüntüsüyle, işte ben bunu istiyorum, benim kaşım böyle ama yüzü ya da göz çevresi ona uygun değil.
Evet. En çok karşılaştım.
Tasarım yaparken neye dikkat ediyorsunuz ya da kadınlar neye dikkat etmeliler?
Şöyle, az önce bahsettiğiniz gibi bir resim açarak gelenler de olabiliyor tabii ki. Fakat şöyle, öncelikle istisnasız bütün danışanlarımıza altın oran ölçüm alıp bir tasarım yapıyoruz. Bu tasarımı etkileyen şeyler kişinin göz yapısı, işte alın mesafesi, göz ayrıklığı gibi gibi, hatta kişinin enerjisi bile o tasarımı çok etkiliyor. Yaptığı mimikler, işte çok sert karakterliyse, sürekli güleçse vesaire vesaire, bunların hepsi çok etkiliyor.
Eskiden böyle yay gibi kaşlar modaydı. Gitgide tabii ki bu trend yavaş yavaş değişti.
Çok değişti.
Peki 2025'teki kaş trend modeli nasıl?
Her zamanki olduğu gibi aslında doğallık her zaman ön planda ve trend Alarmında. Tabii ki de az önce bahsettiğiniz gibi insanlar kaş resmini alıp danışanlarımız bize geliyorlar ama her tasarım kişiye özel olmalıdır. Çünkü altın oranı ölçüm herkeste farklı bir kaş şeklini ortaya çıkarıyor.
Çünkü kiminin gözü daha düşük, kiminin göz kaş mesafesi, mesela benim göz kaş mesafem çok düşüktür.
Ya.
Bazen diyorum ki o açık açık gözleri görünce ben de hayran kalıyorum. Ne güzel diyorum, harika. <laughs> Ben böyle bazen arada böyle sürekli sinirliymişim gibi bir görüntü ifade oluşuyor oradaki mesafeden dolayı.
Hı hı.
O yüzden bazen istediğimiz görüntüyü de elde edemiyoruz.
Çok etkili.
Çünkü yüzümüze uygun olmadığı için.
Evet. Hı hı.
Peki microblading yaptırmadan önce kişilerin bilmesi gereken şeyler neler? Bazen çünkü bu işlemleri yaparken şimdi kalıcı olduğunu da düşünerek panik yapabiliyoruz ya da endişe edebiliyoruz. Bunları öncesinde yaptırmadan önce bilmeleri gereken kurallar.
En önemli şey burada kalıcı makyaj dövme değildir. Doğru uzmana yaptırıldığı takdirde, doğru teknikle yaptırıldığı takdirde yarı kalıcı bir makyaj tekniğidir bu zaten. Danışanların yaptırmadan önce bilmesi gereken şey kalıcılık kesinlikle önemli. Bir de herkese kaş tasarımı yapılmaz, uygun olmayabiliyor. Aşırı yağlı ciltse mesela pudralamaya yönlendiriyoruz ya da doğal istiyorsa microblading'e yönlendiriyoruz. Uzmanın sözünü dinlemelerini <laughs> tavsiye ediyoruz.
Peki bu tabii süreç biraz da iyileşme sürecinin de olduğu günleri kapsayan bir süreç gerçekleşiyor.
Kesinlikle.
Ve daha önceki deneyimlerimden de söyleyeceğim. İlk günler böyle kopkoyu bir görüntü sağlıyor. Bu da yaptıranlarda inanılmaz, hani ilk defa yaptıranlarda inanılmaz bir endişe yaratıyor.
Hı hı.
Hani böyle mi kalacak, nasıl olacak diye.
Evet.
Peki ilk defa yaptıracak ya da aklında yaptırmak isteyenler için bu süreç nasıl yönetilmeli, nasıl olmalı?
Şöyle, kesinlikle uzmanın, yapan kişinin söyledikleri dikkate alınmalı. Bazen danışanlarımız bunu çok önemsemiyor. Atıyorum bakım kremlerini zamanında sürmüyor. Bir de özellikle söylemek istediğimiz 3. 4. günden itibaren kabuklanmalar olabiliyor. O kabuklanmaları asla kendi elleriyle yolmamalılar, sürece bırakmalılar, kendi haline düşmeliler. Uzmanının verdiği bakım kremini de düzenli aralıklarla, düzenli şekilde sürmesi çok önemli. Bir de ilk 3 gün mutlaka su değmemeli.
Su değmemeli.
Hı hı.
Peki microblading ya da pudralama kaş yaptırdık. İlk yaptırdığımız günler evet biraz daha koyu.
Hı hı.
Peki istediğimiz o doğal görüntüye tam olarak ne zaman kavuşuyoruz?
Şöyle aslında bir ay süresinden sonra bir rötuş işlemimiz oluyor biliyorsunuz. İkinci seans oluyor. İkinci seanstan bir 5-6 gün sonra asıl kullanacağımız kaş rengi oluyor.
Asıl onu buluyoruz.
Hı hı.
Peki en çok microblading yaparken ya da diğer uygulamaları yaparken yanlışlar neler oluyor? İnsanlar bu konuda hangi hatalara düşüyorlar?
Tercih yaparken fiyat odaklı maalesef bazen tercihler yapılabiliyor.
Evet.
Bu da en büyük yanlışlardan bir tanesidir. Aynı zamanda insan, yani uzmanın tecrübesi göz ardı ediliyor. Ortamın hijyeni göz ardı ediliyor. Bunlar çok yanlış.
Peki microblading yaptırmak isteyenler, bir de kalıcı makyajın tabii diğer bölümleri de var. İşte kalıcı eyeliner dediğimiz ya da dudak dediğimiz. Bu konularda hani en iyi ya da yapılmasını önerdiğiniz hangisi favori işleminiz?
Microblading çok doğal ve herkesin tercih ettiği bir işlem gerçekten.
Microblading.
Kendim de kullanıyorum hem microblading hem pudralama.
Evet, kaşlarınız efsane bu arada, bayıldım.
Teşekkür ederim. Dudak renklendirme de aynı şekilde.
<laughs>
Yani güne uyandığımız zaman bir tık böyle doğal görünümlü, makyajlı, kendimizi iyi hissedeceğimiz şekilde uyanmak çok güzel.
Evet. Kaş göz diye boşuna dememişler.
Aynen, değil mi?
Uyandığımızda o kaşların, gözlerin güzel görünmesi hem motivasyonumuz hem özgüvenimiz için çok çok önemli.
Kesinlikle. Çok önemli.
Peki kalıcı makyaj uygulamalarında son trendleri en başta konuştuk. Biraz üzerinden değindik.
Doğal.
Ama burayı biraz daha ben açmak istiyorum.
Hı hı.
Bu görünümde hala doğallık ön planda ama bazen mesela çok aşırı kalın kaşlar görüyoruz.
Hı hı.
Uzaylı gibi dediğimiz, tabir ettiğimiz kadınlar arasında bazen diyoruz ay bu ne yapmış, kaşlarını uzaylıya benzemiş diyoruz.
Evet. Evet.
Bunlar bilerek, isteyerek mi yapılıyor yoksa hani bir hatalı uygulamadan kaynaklı mı?
Aslında bilinçli, tecrübeli uzmanlar için kesinlikle hatalı işlemler. Ama ben her zaman şey derim, herkesin güzellik anlayışı, algısı farklı.
Mutlaka.
Onu beğenenler de var ama trend her zaman doğallıktan güzel, doğal olan şeyden yanadır. Doğal olduğu zaman geri dönüşleri de güzel olabiliyor. Ama çok koyu, yoğun, keskin hatlı işlemler normal değil. <chuckles>
Peki bu yoğunluk ve koyuluk kısmını neye göre belirliyoruz? Burada renk skalası ya da tenimize uygun renkler, cildimize uygun, saçımıza uygun renkler. Mesela sarışın, doğal sarışın olmayan ama sarı saçlarını boyamış kadınlarımız oldukça fazla. Burada microblading ya da diğer işlemleri yaptırırken çok bir koyu kaş çok da hoş durmayacaktır.
Evet.
Burada renk skalası ya da o renk ayarlamasını nasıl yapıyorsunuz?
Evet, burada yine uzman tecrübesi çok önemli. Tabii ki de renk seçeneklerimiz var, karışımlar yapabiliyoruz vesaire. Yine uzman tecrübesine geliyor her şey. Biz sarışın bayana atıyorum, koyu renk kullandığımız zaman geri dönüşü olmayan hatalar olabiliyor. Yine değiniyorum, uzman tecrübesi çok önemli.
Burada dikkat etmeleri gerek, mesela uzmanı seçerken ya da yaptırılacak yerleri seçerken neye dikkat etmeleri lazım? Burada bazı trikler vardır mutlaka. Sizin uzman gözüyle gördüğünüz, hani gerçekten doğru kişiyi seçiyorum dedirtecek trikler nelerdir?
Evet. Hı hı. Yani biliyorsunuz sosyal mecralar bizim vitrinimiz.
Hı hı.
Araştırmalarını yaparken fiyat bazlı değil, Uzmanın önceki geçmiş işlemlerine bakarak, işte yorumlarına, onlara bunlara bakarak tercih yapmaları çok daha mantıklı olacaktır.
Peki bu konuda bir görüşme de sağlanabiliyor mu öncesinde? Hani bana nasıl bir kaş yapılacak?
Tabii ki.
Hem yerinizi görme hem sizi görme. Ben bu konuya her zaman çok önem veririm.
Tabii.
Hani sadece sosyal medyadan görüp değil, beğendiğiniz, yaptırmak istediğiniz yerleri mutlaka görün.
Çok önemli.
O kişiyle mutlaka tanışın. Neler yapıyorlar bir görün, yerinde görmek ve canlı bunu konuşmak çok önemli ki kaş da evet sonsuza kadar kalıcı değil ama yüzümüzde belli bir süre kalıcılığı sağlayan önemli işlemlerden bir tanesi.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden çok riske atılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bunun öncesinde nasıl bir görüşme sağlanabiliyor?
Ön görüşmeyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Gelemeyecek danışanlarım için kesinlikle telefonda görüşüyoruz, sorularını cevaplıyoruz. Ama vakti olanları kesinlikle merkezimize davet ediyoruz. Bir ön görüşme yapıyoruz. Gerekirse altın oran ölçümü tasarımını yapıp bir öngörü sağlayabiliyoruz karşı tarafa.
Bir şekil nasıl olacak falan bunu önde görebiliyoruz.
Aynen. Daha sonrasında da kişi onay verdikten sonra hemen işleme başlayabiliyoruz.
Peki bunları yaptık, işleme de başladık. Ne kadar sürüyor? Biz kadınların en büyük zaman problemi.
Evet, kesinlikle. Bir saat kadar işlem süresi oluyor zaten.
Aa, çok kısa, güzel.
Kalıcı gelecek olursak çok daha uzundu.
Eskiden bu işlemler ben çok uzun zamandır yaptırmadım. Eskiden böyle 3 saat <laughs> falan sürüyordu bu işlemler.
Çok daha uzundu. Bir de yine şeyle de alakası var. Hani mesleğe ilk başlayan herkesin bir kılların arasında bir göreyim falan tedirginliği oluyor. O zaman bir 3 saat falan olabiliyor. Keza ben de ilk <laughs> başladığımda 3 saatte yapmıştım ilk işlemimi. Ama şimdi 1 saate düşürebildik.
Bir saatte o forma kavuşabiliyoruz.
<laughs> Daha konforlu, evet.
Peki ne kadar bir kalıcılık sağlıyor bu işlem?
Her zaman söylerim, kalıcılık işlemi asla garanti süreler değildir. Kuru ciltlerde 1-1,5 yıl, 2-2,5 yıl kalırken yağlı ciltlerde bazen 7 aya kadar bile kalabiliyor, azalıyor. Çünkü yağlı cilt boyayı hemen atabiliyor. Hep söylüyorum, kalıcılık süresi garanti süreler değildir.
Peki bu şeye göre değişiyor mu? Boyanın kalitesine göre değişiyor mu kalıcılık süresi?
Boyanın kalitesi de çok önemli. Uzmanın derinin hangi tabakasına işlem yaptığı da çok önemli.
Evet, bazen mesela şeyde de haberlerde ya da sosyal medyada da görüyoruz.
Deri bilgisi de çok önemli.
Hani kaşının üstüne kaş yapmış.
Maalesef. Evet.
Bir de en son tabakaya yapmış ki çıkartabilene aşk olsun.
Çıkmıyor. <laughs> Kesinlikle.
Peki hiç kaşı olmayanlar için nasıl bir uygulama yapılabilir?
Burada bahsetmiş olduğum mix teknik güzel bir başarılı sonuçlar veriyor hiç kaşı olmayanlarda. Hani başlangıçlar daha doğal, sonlara doğru daha yoğun, güzel bir teknikle başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz.
Peki Büşra Hanımcığım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Harika bilgileri bize güzelliğin nasıl kalıcı bir sanata dönüştüğünü anlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Gösterdiğiniz sadece estetik değil, özgüven kazandıran dokunuşlarında ne kadar önemli olduğunu kadınlarımıza da hatırlatmış olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.